Minik kedicikler sizi. İkisi de mi kedi olsun?
Evet.
Evet.
Oh. Sen ne göndereyim o zaman Hasan anneyle?
Kılıç.
Kılıç, tamam.
İlk önce ayakkabıyı.
İkisi de kedi olsun.
Normal silah da gönderebilirsin.
Tamam. Yuuu, çılgın balon şişirmesi. <laughs> Bu balonlar çok çılgın. Hmm. Gel bu tarafıma. Neredesin? <laughs> Çok çılgın çocuk bunlar.
Anne sen bizi ayıcıkta kedi yapmıştın.
Evet.
O benimki hala.
Geçen gün size Hasan kediyle ayıcık istedi.
O zaman sen şeyi alsana.
Anne bizim oğulda kedi yapmıştın.
Narin. Narin. Anahtarı alsana. Bizim evin anahtarını.
Patladı.
Balonun sadece kafası kaldı. Neyse bunu böyle bağlayalım. O zaman bir tane daha kedi göndereceğim size, tamam mı?
Tamam.
Hey. <laughs>